İsmim Amir El Süleyman. TOKATMTAL-3D takımının takım kaptanıyım. Takım arkadaşım Metin Günal. Hedefimiz mesleki eğitime yönelik ders içeriklerine yönelik 3 boyutlu materyaller geliştirip bu materyallerin sanal gerçeklik ortamında etkileşimli olarak kullanılmasına ve ilgili konunun etkili öğrenilmesini sağlayacak ve eğitim öğretim katkı sunacağını düşündüğümüz bir sanal gerçeklik uygulaması gerçekleştirmektir. Meslek derslerinde işlenen konularda kullanılan elektrikli ev aletleri ders materyallerinin toplama, dağıtma, taşıma gibi işlemleri için fazla zaman harcanabilmektedir. Bu materyallerin maliyeti fazla. Ürünün eski veya yeni üretilme durumuna göre de temini zor olabilmektedir. Çeşitli sebeplerden dolayı tüm öğrencilerimiz eğitim materyallerine eşit olarak erişebilmeleri mümkün olmamaktadır. Geliştireceğimiz projede mesleki eğitim materyallerinin 3 boyutlu tasarımları oluşturularak öğrencilerin sanal ortamda materyallerin 3 boyutlu genel durumu, dağıtılmış görünümü, bu parçaları kullanmaları, tanımaları, yerlerine yerleştirmeleri, parçaların adlarını tanımaları ve bu tasarlanan modellere öğrenciler uygulama sınavı yapılması hedeflenmektedir. 3 boyutlu modeller Blender programında tasarlanacaktır. Yazılım kısmı ise Unity programında yapılacaktır. Yapmış olduğumuz çalışmalardan bir bölüm arkamızda ekranda görülmektedir.